Ölümle yüz yüze nasıl geldim? Ölümle burun buruna nasıl gelinir ve o an nasıl yaşanır? Bu söylediklerimden sonra daha fazla kadir kıymet ve sağlığınızın kıymetini daha çok bileceksiniz. Ölüm, ölümle yüzleştiğim an inanılmaz bir şekilde travma yarattı bende. Hala onun psikolojik etkileri içerisindeyim. Kalkmamla birlikte böyle kalçam davul gibi şişmeye başladı. Taş kesildi, şişiyor böyle hani. Handbol topu gibi şişti. Pansumanı çıkarmamla birlikte kanın boşalması, fışkırması bir oldu. Ama nasıl kanıyor, nasıl kanıyor, nasıl kanıyor, nasıl bu kadar kan kaybedilir mi? Durmuyor çünkü yani. Bizimkileri korkutmak istemedim. Oğlumu, eşimi korkutmak istemedim arkadaşlar. Ve ben artık tam düşeceğim, gözlerim karardı, böyle gidiyorum gideceğim. Pars dedim koş. Pars koştu, gördü halimi. Annesi de koştu, duydu tabii. Ve Pars da annesi de bir anda evde bir panik anası havası. Çünkü her yer kan revan yani. Şey yaptım hemen dedim ambulans çağırın. Hemen hemen ambulans çağırın dedim. Ondan sonra hemen ambulansı aradılar. E, gözlerim kararıyor, gittikçe daha kötü oluyorum. Bir anda aklıma oraya tampon yapmak geldi. Elime bir şey, bez bir şey verdiler, havlu kağıdı falan galiba. Oraya tampon yaptım arkadaşlar. Tampon yapmamla birlikte böyle ama ben gittim. Oğlumun en son bana bakışları, eşimin en son bana bakışları, ondan sonra o yüzlerindeki korku ifadesi, o telaş falan. Ben hayatımda böyle şeyler yaşamadım. Allah düşmanımın başına vermesin, o kadar kötüydü yani. O son, son o yüzlerindeki ifadeyi, oğlumun o korku ifadelerini falan ben hayatım boyunca hiçbir zaman unutmayacağım. Gözümü acilde açtım. Ambulans gelmiş. İşte beni apar topar e, hastaneye kaldırmışlar. Ben sanki böyle bir buçuk saat antrenman yapmışım gibi tişörtüm sırılsıklam oldu. Onları hatırlıyorum. Sonrasını hatırlamıyorum. Hemen sedyedeyim. E, hemen ilk müdahaleyi yaptılar. Serum taktılar. Çünkü bir daha kanama olursa e, atar damar olduğu için müdahale edemeyiz ve çok ciddi problemlere yol açabilir dediler. Dört gündür hareketsizim. Bu benim için ölüm gibi bir şey. Arkadaşlar şöyle bir şey itiraf etmek istiyorum. Yüzlerce mesaj geldi, inanın. D M kutum doldu, WhatsApp'ım doldu. Birlikte zaman geçirdiğim insanlar, arkadaşlar. Yani görmemeleri mümkün mü? İmkanı yok yani. Herkes sosyal medya kullanıyor. Sadece tanıdıklarımın yüzde onluk bir kısmı e, aradı, sordu, yanıma geldi. Tanımadığım yüzlerce insan e, mesaj yağmuruna tuttu beni. Bu beni çok üzdü, çok kırdı açıkçası. Gerçekten de tanıdığım, sevdiğim, birebir konuştuğum insanların hiç aramamaları, sormamaları, mesaj atmamaları, bir geçmiş olsun dememeleri falan beni çok üzdü açıkçası. Yani hiç tanımadığım insanların maddi manevi yanımda olup olup da o kadar mesajlar atıp da tanıdığım, samimi olduğum, bağ kurduğum, birlikte zaman geçirdiğim insanların arayıp sormamaları, bir mesaj atmamaları falan beni çok yıprattı. Herkesten Allah razı olsun diyorum. Yanımda olandan da olmayandan da Rabbim hepinizi korusun. Allah'a ısmarladık arkadaşlar.